Şimdi arkadaşlar ikinci dersimizin sorularına bakalım. Evet, birinci sorumuz e, Japonca'da nalı sıfatları iyili sıfatlardan farklandıran nedir? E, daha önce de anlatmıştık. Nalı sıfatlar aslında isimlere, adlara çok benziyor. E, nalı sıfatlar, e, nalı sıfatların olumsuz şeklini biz yap, e, herhangi bir şekilde yazdığımızda e, isimler gibi, adlar gibi yazıyorduk. Mesela dediğimizde ki kirei na hito, kirei janai hito diyorduk. Aynı isimlerde olduğu gibi. E, mesela gakusei, e, gakusei des, gakusei janai des, yani öğrenci değildir. Janai aynı şekilde nalı sıfatlarda da kullanılıyordu. İyili sıfatlarda ise e, inay kullanılıyordu. E, ta, me, mesela desek ki takai yüksek, taka kunay, yani e, en sondaki hece kunaya geçiyordu, inaya geçiyordu. Taka kunay yani yüksek olmayan. Taka kunay tatemono yüksek olmayan bina. E, nalı sıfatların iyili sıfatlardan sadece farkı bundadır. İkinci sorumuz Nil, ni ilgecinin he ilgecinden farkı nedir? Az önce de biz anlattık. Aslında ni ilgeci varmış olduğumuz noktanın e, belli olduğunu belirtiyor. Yani Japonya'ya gideceğim Nihon ni ikimasu dediğimizde e, varacağımız nokta Japonya'dır. Nihonye ikimasu dediğimizde varacağımız nokta Japonya'dır mı? Onu tam olarak bilmiyoruz. Sadece Japonya istikametine gidiyoruz gibi. Üçüncü sorumuz Canay ve Ca Arimasen'in farkı nedir ve ne zaman kullanılıyor? Ee, Canay'ın Ca Arimasen'den aslında o kadar da farkı yoktur. Sadece olarak demiştik biz Ca Arimasen olan cümleler genelde kibar cümlelerdir. Canay cümleleri ise günlük konuşma tarzına uygun geliyor. Mesela Watashi wa gakusei janai de.